Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Benim adım Barış. Bu videoda sizi köyleri gezdireceğim. Şu an bir köydeyiz. Burası Rhoon civarı bir yer. Sizi gezdireceğim burada. Bak mesela burada çiçekler falan satıyorlar. Toprak satıyorlar. Sağ tarafta da tarlalar var. Çiçekler var. Ne çiçeği tam bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Büyük büyük tarlalar var. Şöyle suyun kenarında da evler var. Şöyle göstereyim. Havada bayağı rüzgarlı. Şu tarladaki çiçekler ne ki? Size güzel köy evlerini göstereceğim. Bakalım nerede denk geliriz onları. Bak şurada yeni yapılan evler var sol tarafta. Bunların hepsi yeni. Yepyeni. Böyle yollar hoşuma gidiyor. Böyle dar dar yollar oluyor. Şöyle etrafı göstereyim. Çok güzel bir manzara var. Mis gibi çiçek kokuyor. Güzel güzel esiyor. Sarı çiçeklerden geliyor herhalde. Şu ağaçlardan da geliyor. Çok güzel bir koku var. Burada çok güzel bir ev var. Bayağı büyük. Buna Rietdak diyorlar çatısına. Görüyor musunuz?
Daha yapılıyor herhalde. Daha inşaat halinde. Şu sol tarafta çok modern bir ev var. Çimlerini biçiyorlar. Bayağı modern bir ev. Yeni yapılmış o da. Burada genelde zenginler oturuyor. Baksanıza. Ne güzel yapmışlar ha. Yapay göl falan yapmışlar. Burada çiftlikler var. Hava soğumaya başladı bayağı. Köy videolar istiyordunuz. İşte köy videolarını çekiyorum ama hava her zaman iyi olmuyor. Şu an çok rüzgarlı. Bayağı zorlanıyorum yani. Bu ev de güzelmiş. İyi, rüzgar biraz kesildi. Burası Rotterdam'a doğru gidiyormuş. Levhada öyle yazıyor. Bu yola girdim artık. Bakalım buradan nereye gideceğiz. Burası Rotterdam'a doğru gidiyormuş. Çok fazla rüzgar esti. Biraz içe doğru gideceğim artık. Orada çekeceğim videoyu. Rahat bisiklet süremedim rüzgardan. Bak burada inekler geçmesin diye demir koymuşlar. Göstereyim size. İnekler geçmesin diye. Buralara hiç gelmediydim. Bu aralara.
Ohio.
IJsselmonde'ymiş burası. Koedoodpad. İnek ölü yolu. Çevirirsek. Güzel bir yere geldik. Burada suyun kenarında güzel evler varmış. Şu an Rhoon'a geldik. Çiftliklerden buraya geliverdik. Size daha çok köy evi gösterecektim de. Çok fazla rüzgarlıydı orası. Bayağı da başım ağrıdı. Başka bir rüzgarsız bir günde tekrar gelirim. Köy evlerini gösteririm yine. Zaten yakın zamanda havalar ısınacak. Yaz havası olacak. O zaman sıkıntı olmaz. Her yeri gezebilirim yani rahat rahat. Ama şu an havalar soğuk daha. Sağa dönmemiz gerekiyormuş. Dönelim bakalım. Buradan karşıya geçmek gerekiyormuş. Rotterdam için. Biz de mecbur bekleyeceğiz. Şu minibüs de geçsin. Tamamdır. Bu yollar da güzelmiş ya. Her yer yemyeşil. Şu ağaçlar niye kesiyorlar ki? Niye büyütmüyorlar ki yani? Biliyor musunuz?
Her yerde burada oyun parkı var çocuklar için.
Is niet lekker.
Şu açı nasıl? Şu açıda video nasıl oluyor? Ayakta duruyorum. Burası da bisiklet yolu. Arabalar da geçebiliyor bu bisiklet yolundan. Ama öncelik bisikletlerde. Sağa dönmemiz gerekiyor. Rotterdam sol taraftaymış. Biz sola dönelim. Burası da Barendrecht. Buraya da birkaç defa gelmiştim video için.